Evet arkadaşlar, bugün Crazy Teens kanalından sizlerle birlikte şu anda oyun kasma sorununu gidermeyi size burada öğreteceğiz. Biz bulduk giderme nedenini yani. Şu anda anlatacağız onu size.
Hemen anlatalım şurada. İlk olarak Nvidia, tabi Nvidia kartlı olanlar için anlatıyoruz. Denetim masasına giriyoruz. Geldi. Yani ayarların yönetilmesine giriyoruz. Burada işte önemli olan yer burası arkadaşlar. Program ayarlarına geliyoruz. Program ayarları. Sakın genel ayarlara girip yapıp uygula demeyin, olmaz. Program ayarlarına geliyoruz. İstediğiniz yani burada oyunları seçiyorsunuz işte. Yani biz burada WWE 2K15 seçtik mesela. Şurada yüksek bakın bunun üstüne basa basa söylüyoruz. Yüksek performansı Nvidia işlemcisinin tıklıyoruz ve uygula diyoruz. Ama sadece bu burada seçtiğiniz oyun için geçerlidir.
Özür dilerim arkadaşlar.
Yapıp uygula diyoruz. Yanıt vermiyor. Ne demek yanıt vermiyor?
Olsun, biz sonuçta uyguladık.
Uygula diyoruz arkadaşlar.
Video çektiğimiz için galiba.
Evet. Evet, geldi.
Evet, geldi.
Geldi. Ondan sonra kapatıyoruz. Hiçbir sıkıntı olmadan bilgisayarda yeniden başlatmaya gerek yok. Direkt orada seçtiğiniz oyuna girip test edebilirsiniz. Yani ben garanti veriyorum bence. Yani kasma sorununu gideriyor.
Arkadaşlar yani biz oyunlarımıza yaptık. Bundan fayda gördük ve bunu size tavsiye ediyoruz. Size az bir ihtimal veriyoruz ki yani bunu yani işe yaramaz diye. Ama bence işe yarayacak bir. Çünkü bizde işe yaradı. Evet arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna geldik Crazy Teens kanalında. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.